Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Sizlerle birlikte bugün yorum atacağız.
evet, büyük lolipop açacağız.
Arkadaşlar.
Elif de yine arkadaşlarını da getirmiş beraberinde. Şimdi biz bu tabağa da şöyle şu şekerleri koyacağız zaten.
Önce oyuncağını açıyoruz.
Aç bakalım. Tamam, aç.
Açabildim arkadaşlar. Nasıl?
Hepsini aç şöyle. Sonunda açtım. Dur. Heh. Tamam, bu burada dursun işte. Aç. O içinden yapbozlar görünüyor. Niloya'nın yapbozu var.
Sür.
O zaman hemen bu yapbozu yapalım.
Ben kendim yapacağım.
Tamam, yap bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle içinden sakız çıkmış. Burada bir sürü şeker var. Sapan çıkmış. Böyle. Böyle bir tane kart çıkmış. Aa, ne güzel. Niloya'nın şeyleri de var. Tospik ve Niloya. Bu da Niloya'ların çıkartmaları. O ne çok varmış. Niloya, Mete, Tospik.
Boyun.
Bu da burada Mete var. Burada da Niloya var. Böyle turuncu balon çıkmış. Burada da bu neymiş? Hmm, bunu açayım. İsmini bilmiyorum. Heh. Evet, bu da böyle. <laughs> Bu neymiş böyle böyle? Neyse, neyse işte bu da böyle bir şey, oynanmıyor. Elif de yapbozu yapıyor. Ben de şu sapanı yapayım bari.
<laughs> Tamam.
Yapıyorum ben sapanı.
Tamam. Tamam tabanı yap.
Sapan.
Bir baygın verdim.
Hı. Evet arkadaşlar, şöyle sapanı da çıkarttık. Bunun da nasıl oynandığını hatırladım böyle. Çeviriyoruz, böyle bırakıyoruz.
İbo Mobil'de nasıl oynuyor lan?
Çok güzel. Ben de şu balonu şişireyim bari.
Emülatör dahil olmuyor değil mi?
Arkadaşlar yapmasını yaptım. Ve bu çok boş bitti. Sıra bunlar da.
Evet.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de bu balonu yaptım. Şurada Niloya ve Tospik var. Burada da Mete var. Şu balon burada kalsın.
Arkadaşlar bunu da yaptım.
Bu şekerini de aç. Elif bunu da yapmış. Oo.
Ben de bunu açayım.
Ne güzel. Ay tam takılmamış. Evet, Elif de o şekerlerini açsın. Ben de size şu Nilo'yu göstereyim. Niloya böyle burada duracak. Şöyle. Burada kartımız çıktı. Bunlar stickerlar. Bu da böyle büyük bir tane tospik. Ama bu Niloya gibi değil. Böyle yatay duruyor. Yapbozumuz çıktı. Büyük bir lolipop çıktı. Şurada da şekerler çıktı.
O zaman ne bekliyoruz?
Dur.
Açalım.
Evet, ne bekliyoruz? Açalım. Açamıyorum.
Abla sen bunu göster.
Evet, açtım. Açtım. Ah, dök. Dök bakalım. Oh, bir sürü küçücük küçücük şekerler çıktı böyle.
Hadi yiyelim.
Yiyeceğiz.
Ama ne bekliyoruz? Yiyelim.
Tamam ama önce şunları göster. Şöyle sapan çıktı arkadaşlar. Böyle Tospik, Niloya, yapboz.
Böyle bu tuttu. Bu tutarsa taşır.
Evet, yapbozu çıktı. Şöyle kartlar, stickerlar çıktı. Ben bunu çok beğendim, bu lollipopu. Bir sürü şey çıktı.
Böyle.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ne, ne bekliyoruz? Hadi.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.